Buggy buggy buggy.
Ne oluyor lan? Kaçtık da. Nasıl vuruyor lan bu?
Çok yedik ama dayı.
Hepsi kartla gidiyor.
O
Kaçalım biz. Bence kaçalım.
Thank you.
Geliyor mu?
dayı sanki üstümüzdeki balina <laughs> geliyor gibi geldi bana.
Balina nerede? Ben niye görüyorum? Aa, balinadan vuruyor bizi.
Dayı birbirlerine bayıyorlar.
Atışıyor adamlar işte. Baygınların aşağı düşmesi yok mu?
Dayı drop'a sürekli.
Ya ne dropmuş bir alamadık ya.
Seni vuramadım. At diğerinde helal. Çek finish at hepsini. İçeride diğerleri, içeride diğerleri. Çek onları. Burada çek.
Gel şuraya, köşeye gel.
Dayı bak geliyor.
Canım yok, köşeye gel.
İstiyorsan adam oyna.